Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videoda kadınların ve erkeklerin karşı cinste çekici bulduğu bir takım özellikleri konuşacağız. Tabii bu çok aslında böyle üzerinde rahat rahat konuşabileceğimiz bir konu değil. Çok mutlak söyleyebileceğimiz şeylerin de aslında burada sınırlı olduğunu belirtmem gerekiyor. Çünkü çekici bulmak, bir kadının bir erkeği ya da bir erkeğin bir kadını çekici bulması çok kişisel bir mevzu. Yani bu bütünüyle bizim beklentilerimizle, ilgilerimizle, geçmiş yaşantılarımızla, geliştirdiğimiz aktarımlarla, hayat hikayemizle çok fazla şeyle bağlantılı ama tabii ki böyle genel bir çerçeveden bakacak olursak kadınların erkeklerde ya da erkeklerin kadınlarda çekici buldukları, tercih ettikleri bir takım özelliklerin neler olduğunu herhalde konuşabiliriz. Önce kadınlardan başlayalım. Bir kadının bir erkekte çekici bulduğu en önemli gösterge ve en kritik özellik aslında güvendir. Hele hele bu kadar güvenilmez insanın bir arada olduğu bir toplumda, bu kadar çok güvenimizi zedeleyecek ilişkinin yaşandığı bir ortamda herhalde bir kadın için karşı cinste beklediği, çekici bulduğu en önemli şey güvendir. Aslında bize öğretilen boy, poz, yakışıklılık, karizma, duruş, ses vesaire bunlar tabii ki önemli. Bunlar belki de ilk etapta hani kalbimizi küt küt attıran, belki de gözümüzü kör edercesine aşık olmamızı sağlayan faktörler sıralamasında bir yere oturabilir ama sonrasında ilişkinin sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için bunlar çok da yeterli olmayabilir. Bu nedenle bir kadın için bir erkekte çekici olan en önemli özellik ve bir ilişkiyi yaşayabileceğine onu ikna eden en temel beklenti güvendir. Güven zaten bütün ilişkiler için çok önemli ve en temel nokta. Hani güvene dayalı bir ilişki daha sağlam, daha kaliteli, çok daha anlamlı olur. Güvenin olmadığı ilişkilerde, güvenin olmadığı ortamlarda biz zaten bir şekilde geriliriz, orada rahat hissedemeyiz, kendimizi oraya ait de hissedemeyiz. Tabii ki erkekler için de bir kadında güven çok önemli bir unsur ama özellikle kadınların dünyasından, onların penceresinden baktığımızda bir erkeği çekici ve gerçekten tercih edilebilir kılan en önemli değerlerden, en önemli göstergelerden biri hiç şüphesiz güvendir. Ve bir başka çekici faktör özgüvendir. Güven sağladıktan sonra, size güven verdikten sonra artık karşı tarafın özgüvenini de sorgulamaya başlarsınız. Kendinden emin, ne istediğini, ne istemediğini, ne yapıp ne yapamayacağını, ne verip ne veremeyeceğini bilen, Kendinden emin bir erkek ya da tabii ki kadın son derece çekici bir profil sergileyebilir. Özgüven ikili ilişkilerde, özel ilişkilerde, sosyal, toplumsal ilişkilerde, iş hayatındaki ilişkilerimizde her zaman bizim aslında en çok belki de öne çıkmamızı sağlayan karakterize bir özelliğimizdir. Özgüven sahibi bireyler daha çekici, çok daha tercih edilebilir bireylerdir. Ve bu aslında doğada da diğer canlı dostlarımızın eş seçiminde kullandıkları aslında içgüdüsel bir yöntemdir. Kendine güvenen, kendi becerilerine, yeteneklerine güvenen ve bunları sergileyebilen, bunların peşinden gidebilecek cesarete, özgüvene sahip olan türler daha çok tercih edilirler. Dolayısıyla bir kadının bir erkekte bulmak istediği birinci temel beklenti güvenken ikinci karakteristik özellik özgüven olmalı. Güvende daha değerler sistemine yönelik bir ihtiyaç giderilirken özgüvende daha bireysel ve çok daha karşıdaki insana duyabileceğimiz güvenin kişiselleştirilmiş bir boyutu karşımıza çıkıyor. Özgüven altında birçok farklı parça barındırıyor. Özgüven aslında kendini net ifade edebilmekle, isteklerini dile getirebilmekle, gerektiği yerde ve gerektiği zamanda hayır diyebilmekle, daha pek çok farklı şeyle bağlantılı. Ve kadınlar özellikle özel ilişkilerinde, yakın ilişkilerinde karşıdaki kişinin kendine güven duyduğunu görmek isterler ve bu son derece çekici, son derece tercih edilebilirdir. Ve özgüven geliştirilebilir. Özgüven doğuştan gelen bir özellik değildir çoğunlukla. Elbette ki bazı fobilerimizin, bazı mizaç özelliklerimizin genetik ya da sosyal aktarımla bize geçtiği kabul edilebilir. Fakat özgüven bir takım pratiklerle de geliştirilebilecek bir beceri. Bunun için kendinizi ifade etmek adına bir takım pratikler yapabilirsiniz. Ses tonunuzla, bakışlarınızla, beden dilinizle, hareketlerinizle biraz oynayabilirsiniz. Postürünüzü biraz değiştirerek daha dik durabilirsiniz. Kendinizi ifade etmek için risk alabilir ve kendinizi bir parça öne atabilirsiniz. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman sağlam bir özgüveni adım adım pratiklerle inşa edebilmek mümkündür ve bu son derece çekici, son derece tercih edilebilir ve son derece baştan çıkarıcıdır. Hiç kimse ben merkezci, sürekli kendini düşünen, empati yoksunu, uyumsuz, geçimsiz ve her şeyiyle sürekli kendi merkezinde olan birini çekici bulmaz. Bu madde aslında hem kadınlar için hem de erkekler için geçerlidir. Empati yakın ilişkilerde, özel ilişkilerde belki de en çok dikkat etmemiz gereken kavram. Çünkü yakın ilişki kurmak demek, ötekini anlamak demek. Ötekinin ihtiyaçlarını fark etmek demek.
Onunla bir ve bütün olabilmek demek. Birbirine bağımlı olmadan ama bağlı kalarak ilişkinin sağlam bir zemine oturmasına yardımcı olabilmek demek. Fakat sürekli kendi ihtiyaçlarını, kendi beklentilerini, kendi isteklerini düşünen biri, kadın ya da erkek olsun hiç fark etmez, ne çekici gelir karşı tarafa ne de tercih edilebilir. Çünkü ilişkiler bir yol arkadaşlığıdır. Bu yol arkadaşlığını, bu yolculuğu beraber göğüslemeye niyet eden insanlar birlikte bir duygusal birlikteliği tercih ederler. Bunu tercih etmeyen ya da bunu yapamayacak olan insanlar orada gölge etmemelidirler. Yapamayacağı bir şeyin sözünü imzalamamalı, böyle bir vaatte bulunmamalıdırlar. Haliyle birçok insan kendi merkezinde kalmayı tercih edebilir. Fakat bu insanlar bir ilişki içerisine girmeyi tercih ettiklerinde, seçtiklerinde hiç kimse kusura bakmasın ama bu bir yolculuk hikayesi olacağı için beraber yürünmesi gereken bir sürecinde parçasını, adımını atmak zorunda kalacaktır karşımızdaki insan. Hiç kimse ben merkezli, duyarsız, empati yoksunu, sürekli kendini düşünen, kendi merkezinde yaşayan bir insanla bir arada olmak istemez. Zaten bu hiç çekici olmadığı gibi son derece itici ve antipatiktir. Ve bunun kadını erkeği yok aslında. Ben merkezci, empati kurmayan, ötekinin ihtiyaçlarını anlamayan, fark etmeyen biri zaten yakın bir ilişki kuramaz. Özel ilişkilerde insanların yaşadığı en büyük problem ötekinin ihtiyaçlarını, isteklerini, beklentilerini fark etmemektir, anlamamaktır. Kulaklarını, gözlerini, bütün duyularını kapatmaktır. Çünkü ilişkiler bir yolculuktur, bir yol hikayesidir. Tek başımıza yürümek istersek eğer bu yolculukta, o zaman hayatımıza, özel hayatımıza, duygusal anlamda bir insanı da almayız. Fakat eğer bunu tercih ettiysek, bir yolculuğa, bir duygusal birlikteliğe beraber çıkmayı eğer kabul ettiysek, o zaman hiç kimse kusura bakmasın ama bu yolculuğun bir takım yükümlülükleri, bir takım atılması gereken adımları olacak. Burada empati kurmamak, sürekli kendini kabuğuna hapsetmek, adeta kendi mağarasında kendini orada izole etmek, bunlar bir ikili ilişkide, duygusal ilişkide istediğimiz şeyler değil. Kadın ya da erkek fark etmez. Böyle bir empati yoksunluğu, böyle bir bencillik, böyle bir tek taraflı ilişkiyi yaşama çabası zaten bir süre sonra artık ilişkiyi de yavaş yavaş koparabilir. Peki erkekler bir ilişkide neler bekler ya da bir erkek için bir kadında çekici bulduğu yönler ve özellikler nelerdir? Her şeyden önce takdir edilme duygusu.
Çünkü erkeklerde narsistik yapı kadınlara göre biraz daha gelişmiştir, biraz daha baskındır. Haliyle bir erkek daha çok takdir edilmek, daha çok övülmek, daha çok önemsenmek, daha çok değer görmek ve sürekli olarak bunları tekrar tekrar duymak ister. Bunu veren bir kadın bir erkeğin dünyasında çok daha fazla tercih edilebilir ve çok daha çekici olabilir. Genellememek ve herkes için geçerli olduğunu söylememek kaydıyla. Çünkü buradaki takdir edilme, onaylanma erkeğin aslında güç odaklı ve biraz daha baskın olan kendince, biraz da bu gelişimsel ve evrimsel süreçlere baktığımızda gördüğümüz avcı toplayıcı gelenekten günümüze ulaşmış olan baskın eril karakterin gerektirdiği bir şeydir bu. Takdirle, övgüyle beslendiği ve desteklendiği zaman çok daha fazla mutlu edicidir. Çünkü ihtiyacı olan şey birçok erkeğin ve tabii ki birçok kadının övgü, takdir ve ilgi ihtiyacıdır. Ve performansının övülmesi, gücünün övülmesi, onun varlığının ne kadar önemli olduğunun tekrar tekrar söylenmesi gibi birçok şey bir erkek için ve tabii ki bir kadın için de son derece çekici ve tercih edilebilirdir. Ve gülümseme, sempatik bir yüz ifadesi, problem konuşmak yerine güzel olan, keyifli olan şeyleri konuşmak, hem kadınlar için hem erkekler için son derece çekici ve son derece tercih edilebilir bir özelliktir. Gülümsemek bir anda buzları eritebilir. Özellikle bir tartışmayı, bazen anlamsız bir tartışmayı konuyu dağıtarak ve gülümseyerek, komik bir şeye odaklanarak, dikkatinizi dağıtacak bir şeyden bahsederek bir anda gündeminizi değiştirip yönetebilir ve bitirebilirsiniz. Özellikle bir erkek için ve tabii ki kadın için asık suratlı, sürekli eleştiren, sürekli yargılayan, sürekli şikayet eden, sürekli problemlerden bahseden biri çok tercih edilebilir olmayacaktır. Ve bu hiç de çekici, baştan çıkarıcı bir özellik değildir. Şikayet ettiğimizde şikayetler beraberinde içimizde daha gergin, daha stresli bir parçamızı tetikler. Fakat gülümsediğimizde olayları gülümseyerek, olayları daha sempatik bir tavırla karşılamaya başladığımızda bambaşka bir yöne evrilir. Bazen problemleri çözmek için de en önemli taktik budur. Hiçbir şey yokken bile bazen yüzünüzdeki gülümseme çok güzel bir şeyleri tetikleyebilir, güzel bir kıvılcımı ateşleyebilir. O yüzden de gülümsemek hem kadınlar için hem de erkekler için son derece çekicidir. Ve koku. Aslında kokunun daha çok kadınlar için önemli olduğunu düşünsek de erkekler de bir kadında kokuya son derece önem verirler.
Burada bahsettiklerimiz aslında kadınlar için ve erkekler için diye çok ayrım yapmaksızın herkes için ortak söyleyebileceğimiz beklentiler. Koku da bunlardan birisi. Koku çünkü bir imza gibi. Bizim bedenimizin ürettiği, feromonlarımızın etrafa yayılarak bizi duysal anlamda bir duyguya götürdüğü çok önemli, sihirli, büyüleyici bir faktör. Ve her insanın parmak izi gibi kendine özel, eşsiz bir kokusu var. Dışarıdan bir parfümle ya da başka bir şeyle kendi vücuduyla birebir onu bağladığı, adeta kodladığı kokular var. Kıyafetlerin kokuları, saçın ayrı bir kokusu, tenin ayrı bir kokusu, nefesimizin ayrı bir kokusu ve aslında bizi bütün anlamda baktığımızda diğer bütün insanlardan ayıran farklı bir kokumuz var. İşte koku da hem kadınlar için hem de erkekler için son derece çekici, son derece baştan çıkarıcı ve karşıdaki insanı tercih etmeye yöneltici bir başka faktördür.